Yek katrehun hezar endişe. Bir damla kandır insanoğlu ama binlerce düşüncesi var. <laughs> Endişesi var. Dün ne oldu, yarın ne olacak, aman Allah'ım. Toplayabilirse kapasite çok güçlü. Basit bir örnek, hepiniz görüyorsunuz. on yaşında hafızlar var ülkemizde. altı yüz sayfa Kur'an-ı Kerim değil mi? Ezberleyen çocuk on yaşında. Demek ki bizim bildiğimiz gibi değil yani iş. Kapasite sağlam. İkinci husus, kalbi çerçöpten arındırmak. Bir meyhanenin önünden geçiyordum dedi Davud-u Tai. İçeride yarı çıplak bir kadın bağıra bağıra şarkı söylüyordu. Sözlerine dikkat kesildim, dünyadan soğudum. Efendim sizi irşad eden sarhoş bir kadın mı dedi yani? Ondan mı aldınız dersi? Sarhoşluğundan bana ne? Kadınlığından bana ne? Meyhaneden bana ne? Şarkısından bana ne? Sözlere dikkat ettim. Diyordu ki, hangi güzel göz vardı da yere akmadı, hangi güzel yüz vardı da toprak olmadı. Hey yavrum hey. Dünyadan soğudum dedi. Dünyadan soğudum dedi. Peki kalbi dünya sevgisi terk ederse ne olur? Allah sevgisi dolar. Şişeye hava girmesi için suyu boşaltman lazım. Dök suyu, hava kendiliğinden girer. Kalpten yabancı sevgileri çıkarmak hayat memat meselesidir. Kolay mıdır? Hayır. Ama elzemdir.